Herkese selam. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yine güzel bir açılış yapıyorum çünkü güzel bir şekilde kargolarımız geldi. Bunlar annemin kargoları arkadaşlar. Bir önceki videomu izleyenler bilir. Annemin mutfağında bazı değişiklikler yapıyorduk. Böyle güzel baharatlıklar, saklama kapları vesaire bir sürü şeyler almıştık. Yine annem Trendyol'dan kendine güzel ürünler söylemiş. Ben görmedim. Şimdi sizlerle birlikte hem açacağım, görmüş olacağım hem de bakalım neler almış çok merak ediyorum. Bu sefer mutfağa uyumlu olacak mı olmayacak mı? Pembelikten kurtulmaya çalışıyorduk biliyorsunuz. Bakalım neler sipariş etmiş. Aslında şöyle ben iki tane ürünü açmıştım. Hemen onları göstereyim. Birisi bulaşık deterjanı koymak için, birisi de mutfak temizleme için böyle bir sprey. Zaten bunları biliyorsunuzdur. Bunları genelde böyle amber camda olanları alanlar oluyor. O şekilde tercih eden çok fazla oluyor. Annem öyle istemedi. Bu beyaz renkte olsun dedi ve bence kesinlikle beyaz renkte çok daha hoş. Önce şu koliyi açmakla başlayalım.
Ama deterjanlar leke yapar mı ondan biraz tedirgin oldum ben.
Ha, evet. Belki evet bulaşık deterjanı sıkarken şu kenarlarda biraz mavilik bırakabilir ama yine bezle silinir.
Kenarlardan.
Bu amberde de aynı şekilde amber cam olanda da leke bırakıyor ama bezle silindikten sonra bir problem kalmaz.
Amber cam ne?
O kahverengi olan cama amber cam diyorlar, bilmiyorum.
Öyle mi geçiyor?
Evet, Trendyol'da öyle geçiyor. Bu arada kameramanım da bugün Ayşenur.
Evet, selam buradan. <laughs> Ben de şimdi göreceğim bakalım.
Bu neymiş böyle?
O avize.
Avize. Mutfağı mı?
Yok, koridoru.
Ha, hol kısmına avize.
Evet.
Şöyle sanırım. Sadece bu mu?
3 tane olması gerekiyordu.
Evet, 3 tane şöyle bir şey çıktı. Krom renk. Ama sanki şu anki avizeler gibi benziyor ya, değil mi? Böyle bir şey. Ne güzel bunun...
Yok hayır onun.
Yok, şöyle mi? Nasıl ya?
Evet öyle.
Böyle mi ya da böyle mi bilmiyorum.
Böyle böyle. Diğer taraf.
Bundan 3 tane. Bu neymiş?
O siyah yere ampul takılacak büyük ihtimalle.
O zaman şöyle aşağı doğru kalacak. Ha, böyle şekilli ampullerden mi alınacak buna?
Büyük duruyordu ama görselde bilmiyorum.
Bunu annem daha iyi bilir. Bunu anneme soralım.
Evet.
Evet, o seçmiş.
Yok şurada içinde kullanma kılavuzu gibi bir şey var. Orada belki vardır.
Ha, böyle şunlar da çıktı. 3 tane. Bunları ben açmayayım şimdi dağılmasın. Bir de kullanma kılavuzu nasılmış bakalım.
He, şöyle bunlar. Aa, bunları biz kendimiz birleştireceğiz. Şöyle olacak. Bakın şu 7 numarada olduğu gibi. Ama bunları kendimiz birleştirmemiz lazım. Bu biraz el emeği isteyen bir şey.
Evet.
Bunu annemle Ayşenur hakkından gelir diye düşünüyorum. Ben açıp o zaman dağıtmayayım. Böyle yuvarlak avize şekline gelecek. Hiç ben açıp dağıtmayayım. Çünkü bir sürü vidası var, kaybolmasın. Bunu yaptıktan sonra yine sizlerle paylaşırız. Diğer kargolarla devam edelim. Bu ne? Bu bir makyaj fırçası.
Evet.
Bunu sen mi söyledin, annem mi?
Annem. Benim değil. Makyaj mı?
Yo, bu neymiş? Parlatıcı gibi bir şey galiba. Herhalde uygun fiyattaydı <laughs> Trendyol'da bunu söylemiş.
Parlatıcı sanırım.
Evet, güzelmiş. Uygun fiyattaysa eklemiştir sepetine. Mutfak eşyası çıkacak derken ne çıktı?
Golden Rose.
Bunu sen söylemiştin. Bu musluk için.
Evet.
Oynar başlıklı değil mi bu?
Mutfak musluğunu.
Mutfak musluğu için. Şöyle.
Ayarlanabilir yazıyor ama
Ayarlanabilirdi. Evet. Görmüştüm şimdi tam.
gerek var mı ayarlamayı bilmiyorum da.
Ha bak buradan diyor ki biraz daha az, biraz daha fazla, işte daha da fazla. Böyle seçenekleri var. O şekilde değiştirebiliyorsun. Mantıklı. Bizim musluğun ucunda biraz şey yoktu galiba. Bu uç kısmı yoktu. Daha fazla böyle tazikli geliyordu su. O yüzden bu çok mantıklı olmuş. Bu ne kadar aldığınızı hatırlıyor musun?
44 TL'ydi.
Fiyatı iyi. Şimdi bunu açalım. Bunlar ne? Bu da bir şampuan galiba ya. Mutfak eşyası çıkacak derken <laughs> neler çıkıyor?
Ne? Evet.
Bakıyorum.
Vichy mi?
Derkos diyor. Annemin bu arada çok fazla saçları dökülüyor arkadaşlar. O yüzden annem hep böyle çok araştırır. Hangi şampuan almalı, hangi kremi kullanmalı. Sanırım yine araştırma sonucu böyle bir şampuan kullanmak istedi. Evet, dökülme karşıtı diyor. Böyle bir şampuan almış. Hatta bundan 2 tane aldı sanırım. Diğerini de açalım.
Bir şeye benzettim.
Evet, Vichy'ye benziyor. Daha önce annem Vichy kullandı. Yves Rocher kullandı değil mi?
Evet.
Yves Rocher kullanmadım ya. Sadece.
Yves Rocher'yi sen mi kullanmıştın?
Evet, Yves Rocher'yi ben
Memnun kaldın mı Yves Rocher'den?
çok memnun kaldım. Sadece biraz yağlı bırakıyor ama
Bu arada ben de Restorex kullanıyorum şu anda saçlarımın uzaması için. Etkili oluyor mu olmuyor mu bilmiyorum. Biraz daha kullandıktan sonra göreceğiz. Ama ben de fark ettim ki sanki yağlı bırakıyor Restorex. Sanki saçı tam temizlemiyor.
ben kepek için kullanmıştım Vichy'yi.
Bu da şampuan, 2 tane almış.
Evet, kepek sorunuma çözüm oldu ama yağlı bıraktı.
Yağlandırdı. Restorex de aynı şu anda yağlandırdığını hissediyorum ben. Ay ne kadar zor açılıyor ya.
O ne acaba merak ettim. Ha şey stand. Baharatlık standı.
Ha, cam kavanozlar için.
Evet.
Baharatlıkları hatırlarsanız dolaba koymuştum. Bence dolapta daha güzel ama
Deneyeceğiz. Beğenmezsek iade ederiz diye düşünüyorum.
beğenmezsek evet iade ederiz. Trendyol'un güzel bir özelliği işte iade edebiliyor olmak. Çok rahat. Aslında biz bu eşyaları ilk değiştirmeye karar verdiğimizde annem dedi ki Kemeraltı'na gidelim oradan bakalım. Ben de dedim ki anne Kemeraltı'ndan bakacağına Trendyol'dan bak, en azından iade edebiliyorsun. Hemen şimdi tekrardan Kemeraltı'na gitmen lazım, dolaşman lazım. Tabii bakarak görerek almak daha başka oluyor ama Kemeraltı biraz uzak kalıyor bize. Araba park etmek sorun oluyor. Şu pıt pıtlar bana lazım olacağı için şunları yırtmadan çıkarmak istiyorum.
Evet, bize lazım oluyor.
Evet.
Kargo paketliyoruz çünkü.
Şimdi Emrah geliyor. Geldiğinde tekrar geri giderken Emrah'la bir sürü eşya göndereceğim. O yüzden bunlar lazım olacak bana. Hatta galiba bildiğim kadarıyla bunlar Kemeraltı'nda satılıyormuş. Böyle pıt pıt almak istiyorum. Bakalım.
Bazı yerlerde de satılıyor, ben almıştım.
Kırtasiyelerde falan oluyor mu?
O tarz yerlerde, tuhaf yerlerde. Çok pahalı değil, 7 lira.
Bayağı da sarmışlar pıt pıta. Tahta ama.
Evet, gerek yokmuş.
Aa, zaten olmaz. Çünkü bu şey
Nasıl? Küçük mü?
cam kavanozlar buraya sığmaz ki.
O öyle durmayacak, düz duracak.
Ha şöyle mi?
Hı hı.
Pardon. Bir deneyelim. Hatta şimdi deneyebiliriz mutfakta. Acaba dolabın içinde mi daha güzel olur yoksa bakalım bu standın üzerine mi güzel olur? Deneyelim. Başka da kargomuz yok ya. Ben zannettim ki bayağı böyle mutfakla alakalı kargolar geldi. Sanırım daha gelecek olanlar var. O zaman part 2 çekeceğiz. Çünkü bugün gelenleri ben bayağı biriktirmiştim. Genelde şöyle birazcık kozmetik oldu. Olsun. Şimdi bunu bir deneyelim. Ondan sonra kararımızı verelim.
Evet, böyle yerleştirdik. Bence ben sevmedim ya. Ayşenur, sen ne düşünüyorsun?
Biraz baharatları göremiyoruz sanki.
Evet ya, baharatları görememesinden ziyade böyle bir kalabalık oldu ya.
Biraz şuraya biraz sanki taştı böyle. Yani şunu alırken bu devrilecek gibi sanki.
Evet, o da olabilir.
Değil mi?
Devrilebilir.
Ya mesela şuradan şunu almak istediysem bu gidecek gibi.
Evet, bir de gereksiz kalabalık oldu şu an burası. Bence dolabın içinde daha güzeldi. Annem ne düşünüyor bakalım. Annem de eğer onay verirse bence bunu iade edelim diyorum ben. Değil mi?
Bilemedim.
Anneme soralım. Eğer o da tamam derse iade edelim. Ben de şimdi buradaki kargoları toparlayayım. Bunları çöpe atayım. Oradan da bir markete gideyim diyorum. Bir alışveriş yapalım sizlerle birlikte. Bugünkü menüde tavuklu pilav var ve ben biliyorsunuz böyle pirinç pilavını çok güzel beceremiyorum. Ama bugün denemiş olacağım. İnşallah güzel olur. Evde pirinç var, birkaç eksik var. Tavuk yok. Bütün tavuk alacağım. Onu haşlayacağım. Onun suyuyla böyle güzel bir pirinç pilavı yapmak istiyorum. O yüzden şimdi beraber önce bunları toparlayalım. Sonrasında da markete gidelim. Bu arada İzmir'de böyle hava o kadar basık ki şu anda böyle geç saat zannedebilirsiniz ama aslında şu an saat erken. Biz sabah uyandığımızdan beri böyle İzmir'de kara bulutlar var. Galiba diğer bölgelere şu anda yağmur yağıyor. Buca'ya henüz yağmadı. Birazdan yağabilir. O yüzden yağmur yağmadan bir an önce markete gitmem lazım. Uyandığımızdan beri böyle bir soğuk, fırtına, daha sonrasında böyle kara bulutlar falan, bayağı bir kötü hava. Sanırım böyle şiddetli bir yağmur gelecek, öyle düşünüyorum. Zaten daha öncesinden de böyle haber sitelerinde İzmir için uyarı verilmişti. Sarı alarm gibi bir şey yazıyordu. İşte fırtınaya karşı, yağışa, sele karşı dikkatli olun gibi. İnşallah sel olmadan böyle sağ salim atlatabiliriz. Sel olduğu zaman gerçekten buralar mahvoluyor. İnşallah Buca'da sel olmaz. Şimdi buraları toparlayalım. Sonrasında da markete gidelim. Şu burçak çok lezzetli oluyor. Bir tane bundan, bir de bir tane de bunun sütlü kremalısından alacağım. Şöyle. Aktüellerde de bugün, evet, böyle hasır, ahşap, o tarz şeyler var. Benim sevdiğim. Şöyle sunum tahtası. Ve böyle kavanozlar falan filan. Ama benim dikkatimi çeken şu oldu. Şu dolma kapağı 29,5 liraymış. Çok da güzel aslında ama bilmiyorum ya. Bunu ben Instagram'da gördüm arkadaşlar. Eskiden beri hep biz normal böyle tabak kapatıyoruz. Şimdi Instagram'da bunu koymak bayağı bir popüler oldu. Bir anneme sorayım, isterse alırım bundan. Fiyatı iyiymiş, 29,5.
Şu hasır sepetler de çok güzel. 44,5 en küçüğü sanırım şu. Yok, orta boy diyor. Bu olabilir ya orta boy. 119, 89, 65 böyle değişiyor fiyatları da iki tane kalmış. Yani iki boyu kalmış. Bunlar da yine iyi.
Ay çok güzel.
Aa, evet. Bu hafta hep böyle ahşap şeyler olduğu için güzel. Evet, ben de severim böyle şeyleri. Ama bunu nereye koyacağız?
Takı düzenleyici.
Odana mı? Evet, odanda takı düzenleme için mantıklı. Aa, bak böyle bir şey de var. Bu büyük havlu kağıdı koymak için. Mutfağı aslında güzel olabilir. Gerçi annemin var böyle bir şey ya. Ayşenur şöyle tuhaf bir şey buldu. Küçük. Ne alaka o küçük makas? Gerçi bir alakası vardır, evet.
Küçük çocuklar için.
Şunlar çok güzelmiş ya. Kinetik kumdan böyle bir oyuncak seti. Çok güzelmiş. Bunu oynayasım geldi gerçekten. Şöyle sebze reyonuna geldik. Pembe domatesler var hala. Bunlar 34,75'miş. Bundan biraz alalım ya, birkaç tane. Güzel görünüyor şu falan. Biraz da patates alacağız. Patates de 17,75'miş kilosu. Çok da güzel görünmüyor patates ama alalım biraz. Çok küçük bu patatesler. Soyması, yapması zor geliyor küçük olunca bana. Bunu bir tek haşlaması güzel oluyor. Böyle kızartmaya iyi değil gibi. Biraz da soğan almak istedim ama soğanlar da bayağı büyük. Patatesler çok küçük. Soğanlar bayağı büyük. Biraz kötü. Şu mandalinden alayım. Bu da 15,75'miş. Birkaç tane bundan alayım. Getir ablam. Bu arada şu o kadar güzel oluyor ki. Bundan alalım mı Ayşenur, istiyor musun? Ne kadarmış bu? 42,5. Bir tane bunu alalım. Bayağı lezzetli oluyor çayla birlikte. Yarın falan makarna salatası yaparız. O yüzden şöyle şu Superfresh'in dondurulmuş garnitüründen alacağız. Bu da 18,5'muş. Makarna salatası için de şu Filiz indirime girmiş. 12 liraya düşmüş. Şöyle boncuk makarnasından bir tane alalım. Bir de şundan alalım. Şu burgudan. Bu da indirimde. 12 liraya düşmüş.
Filiz'in bayağı bütün hepsi çeşitleri indirime girmiş. Bir tane de fiyonk alayım indirimdeyken. Çünkü 16 liradan düşmüş 12 liraya. Şöyle. 3 paket makarna almış olduk. Tavuklu pilav yapacağım. O yüzden şöyle bütün tavuk alacağım. Bakayım tarihi. 23.11 var şurada. Şunu alabilirim. Başka da genelde hep aynı oluyor zaten tarihleri ama 23.11. O da 23.11. Şunu alayım. Bu da indirimdeymiş. Kilosu 65 liradan 54,5'a düşmüş. Bir tane de şu kolot peynirinden alacağım. Bu da 109 liraymış. Bununla bir mıhlama deneyeceğim. Olursa inşallah. İlk defa deneyeceğim bu arada. Daha önce birkaç kere yaptım da annemin kontrolünde yapmıştım. Şimdi tek başıma ilk defa deneyeceğim. Başka peynir çeşidi alalım mı? Fazla peynir yok evde. Bir tane de şu Aknaz markasının tam yağlı beyaz peynirinden alacağım. Bu da 120 liraymış. Alışverişimiz bitti. Şimdi eve gidelim artık. Eve geldim arkadaşlar. Hemen tavuğu suya koydum ve haşlamaya başladım. Bayağı da güzel haşlandı bile şöyle. Ve pilavımı yapmaya başladım. İlk defa pirinç pilavı yapacağım. Uzun süre sonra tekrardan deneyeceğim. İnşallah güzel olur ve tutar. Beni bir hüsrana <laughs> uğratmaz. Yoksa bunu atıp bulgur pilavı yapmak zorunda kalacağım. İnşallah olur. Şehriyeler kızarana kadar size şunu anlatayım. Bu arada bakın ben ne yaptım? Tavuğun derisini yüzdüm arkadaşlar. Şimdi bunu görenler diyecek ki niye böyle bir şey yaptın Göksu? Ya ne bileyim. Böyle üzerine minik minik tüyler <laughs> görünce çok rahatsız oldum ve ben de derisini yüzdüm. Zaten haşlandıktan sonra derisini çıkartıyorum ama dayanamadım. O an böyle yüzmeye başladım derisini. Böyle bacaklarındaki o sarılıkları alırken derisini de yüzmüş bulundum. Öyle yani, şu an pilav için çok heyecanlıyım. Acaba <laughs> olacak mı, olmayacak mı? İnşallah tutar ya. Uzun süredir denemiyordum. Tuzunu ilave ettim arkadaşlar pirincin. Şimdi bir tane şöyle tereyağı kestim. Onunla birlikte kavuracağım. Şu tereyağı eriyene kadar. Sonra tavuk suyundan ilave edeceğim. İnşallah doğru ilerliyorumdur. Bana birçok kez yorumlarda tarif paylaşmışsınız. Hepsini böyle pür dikkatle okudum ama inşallah şu beyazlık kaybolmaz şimdi, ondan korkuyorum. <laughs> O yüzden zaten tereyağını kızdırmadım. Çünkü annem öyle söyledi. Tereyağını kızdırırsam pirinç siyahlaşır dedi. O yüzden şimdi sonradan attım. Böyle kızarmış olmasın diye. Sadece tadı geçsin.
Biraz daha kavurayım. Sonra tavuk suyunu ilave edelim. Bence bir güzel yeteri kadar kavurdum. Şimdi de şöyle tavuğun suyundan alıyorum kepçeyle. İlave edeyim. Şöyle. Hatta ben kamerayı kapatayım daha iyi olacak. Çünkü şu tavuğu parçalamak istemiyorum. Evet, tavuğun suyundan ilave ettim arkadaşlar. Bu kadar koydum. İnşallah doğru olmuştur. Belki biraz az gelebilir ama sonra kontrollü bir şekilde dedim ki ilave ederim. Şimdi kapağını kapatayım. Bir güzel kendi kendine pişsin. Tavuğu bir güzel haşladım arkadaşlar. Bakın şuranın <laughs> derisini yüzememişim. Şöyle bunları teker teker didikleyeceğim şimdi bu tabağa. Sonrasında pilavımı koyacağım. Bence pilav oldu gibi hissediyorum. İnşallah da olmuştur ama içindeki bir ses güzel olduğunu söylüyor. Tavuk çok güzel haşlanmış. Bakın kendiliğinden şöyle dağılıyor. Çok çok güzel haşlanmış. Şimdi bunu didikleyeyim hemen. Bence pilavım demlendi ve böyle oldu. Bence oldu ya arkadaşlar. Sizce? Yani bana bunu yorumlarda yazarsanız sevinirim. Ben olduğunu düşünüyorum. Bakalım şimdi tadına bakacağız. Daha hala tadına bakmadım. Hemen tabaklara alıyorum pilavı. Evet, pilavım böyle olmuş. Yalnız ben bir şey fark ettim arkadaşlar. Ben şehriyeyi çok güzel kızartamamışım. Olsun artık, o da nazar boncuğu olsun. Tavuğu da böyle didikledim. Ve çok güzel bir salata yaptım. Böyle közlenmiş biberden, domatesten ve soğandan, biberden oluşan güzel bir salata oldu. Şu tavuğun... Bu arada bu tavuğu didikleme videoları izlemiştim ben daha öncesinde. Böyle blenderla didikliyorlardı ama böyle çok fazla tel tel olduğu zaman ben sevmiyorum. Biraz daha böyle et gibi olsun istiyorum. Dişe gelsin severim. Şu kısmını ben yiyeceğim arkadaşlar. Şu kısmını kesinlikle ben yemiyorum. Annemle Ayşenur seviyor bu kısmını. Tavuğun göğüs kısmı. Ben şu sadece but kısmını yiyebiliyorum. Diğer taraflarını çok sevmiyorum. Öyle yani, bize şimdi afiyet olsun. Bakalım pilav nasıl olmuş merak ediyorum. Sadece şehriyem birazcık kızarmamış. Biz yemeğimizi yedik arkadaşlar. Gerçekten de pilavım çok güzel olmuştu. Darısı inşallah Emrah'ın geldiği zamana diyorum. Çünkü Emrah geldiği zaman ne zaman pilav yapmaya kalksam, yani pirinç pilavı yapmaya kalksam lapa oluyor. İnşallah bu sefer öyle olmaz. Çünkü bu yaptığım pilav ne diriydi ne de lapaydı. Gerçekten tadı güzeldi. Sadece şehriyeleri biraz daha kavurabilirdim. Artık o da nazar boncuğu olsun diyelim. Ama sevdim yani, bu sefer oldu. Bir kere daha olursa benden olmuş demektir. Bu arada Emrah demişken Emrah bana çok güzel bir video gönderdi WeTransfer'le. Aslında zaten ben Emrah'tan video istemiştim. Bir önceki videolarımı izleyenler bilir. Smeg'ten kettle ve ekmek kızartma makinesi söylemiştim arkadaşlar. Mat gold renkte.
Mat gold rengi ben böyle Türkiye'de mağazalarda çok fazla göremedim. O yüzden Emrah'a dedim ki yani videoyu çek, ben de göreyim hem de takipçilerimle paylaşayım, onlar da görsünler. Hani duruşu nasıl? Çünkü biz sadece resimde gördük. Gerçekten de o kadar güzel ki. Yani Emrah videoyu gönderdiğinde dedim ki iyi ki mat gold almışım. Sadece tek dezavantajı yani kettle ve ekmek kızartma makinesinde bu renk olması. Diğer ürünlerde bu renk yok. Ama diğer ürünleri de krem rengi devam etmeyi düşünüyorum. Bilmiyorum siz ne düşünüyorsunuz? Yani öyle bir match ettim ikisini. Yani hoşuma gitti ikisi, bence güzel olur diye düşünüyorum. Bu arada mat gold'a bayağı bir bayıldım. Ve Emrah bana videonun içerisinde bir sürpriz hazırlamış. Yani ben bunu bilmiyordum. Gerçekten videoyu izleyince de çok sevindim. Buradan tekrardan da Emrah'a teşekkür ederim. Şimdi beraber Emrah'ın bana gönderdiği videoyu izleyelim.
Herkese selam arkadaşlar. Bugün Göksu'ya bir sürprizim olacak. Hatta önce sürpriz önce şunu söyleyeyim. Ben şimdi ilk önce mağazaya gideceğim. Smeg aletler sipariş verdik. Şimdi onlar geldi. İlk önce gidip onları alacağım. Ondan sonra başka bir mağazaya gideceğim. Orada da Göksu'ya bir sürprizim var. Ve ona bu akşam bu videoyu atacağım. Sürprizini videoda görecek. Şimdi iş yerinden çıkıyorum ve gidip Smeg'leri alalım. Ben şimdi mağazaya geldim. Biz Göksu internetten bir tane Smeg su ısıtıcı, bir tane de ekmek makinesi sipariş vermiştik. Onlar geldi. Onları alacağım. Ve ayrıyeten de belki burada, belki değil ya. Bir tane de tane zamandır aklımda vardı zaten. Bir tane de burada Göksu'ya bir hediye alacağım. Onu da beraber görürüz zaten. Göksu'ya sürprizim burada. Ona bir tane iPhone 15 Pro Max alacağım. Fiyatı 1479 euro. Türkiye'de bunun fiyatı 80 bin lira. Fransa'da bunun fiyatı şu an 42-43 bin liraya geliyor. Hemen hemen yarı fiyatına. Zaten şimdi 6 içinde Fransa'ya geleceği için hani bir sıkıntı olmaz. En azından videoların daha kaliteli, daha güzel çeker. O yüzden sevdiğime bunu hediye edeyim. Bu arada ben mağazaya erkek kardeşimle geldim. O da bana diyor ki sevdiğini alıyorsun hani bana niye hediye almıyorsun? Ne istiyorsun dedim. PlayStation 5 istiyorum dedi. Ki ben de istiyorum onu. Neyse bir tane de ona PlayStation 5 hediye edeceğim. Biraz pahalı ama yapacak bir şey yok. Kusura bakmayın, nefes nefeseyim çünkü mağaza kapanacak şimdi, o yüzden biraz koşturuyorum. Bir tane de kardeşime PlayStation 5 alacağım şimdi. PlayStation 5'in de fiyatı 549 euro. Artık bunu da alalım. Çıkalım eve. Öyle yani. Ne almış olduk? Şimdi Smeg'den şey sipariş vermiştik. Onlar geldi. Onları aldım. iPhone aldım. Ve kardeşime PlayStation 5 aldım. Eve gidince de hepsini kutularına beraber gösteririm. Bugün var ya <laughs> harbi, harbi kendime şaşırdım ya. iPhone 15 Pro Max aldık Göksu'ma. Ve kardeşime de PlayStation 5 aldık. Hemen gösteriyorum. Abisinden kardeşine böyle bir hediye. Benim küçük kardeşim.
Öyle smegleri de aldık. Onlar da poşette. Eve gittiğim zaman da bunları size detaylıca gösteririm. Evet, ben şimdi eve geldim. Kusura bakmayın, biraz nefes nefeseyim videoda çünkü işten çıktım ve koştur koştur gittim. Hani mağaza kapanacaktı çünkü. Bunlar da bizim Göksu'yla sipariş verdiklerimiz. Bunlar geldi, şimdi onları aldım. Şurada Goldmat, hatta bunu Instagram'a koymuştu. Hani kırmızı mısı olsun bu mu olsun diye. Bunda kaldık. Siz de bunu seçtiniz zaten ki bence çok güzel Smeg'in ürünleri. Ayrıyeten aldıklarımda Göksu'mun en çok mutlu olacağı şey bence iPhone 15 Pro Max. Ellerim de kirli, işten geldim. <laughs> Kusura bakmayın. Burada da kardeşime PlayStation 5 aldık. Kardeşime başlamış zaten açmaya. Bu arada bu Smeg'lerin fiyatı tanesi 200 euro. Hani şu 200 euroydu, şu da 200 euroydu. İkisi 400 euroya göre toplam işte TL olarak bahsedecek olursanız 12.000 TL'ye geliyor ikisi. Türkiye'de biz Göksu bunun fiyatına bakmıştık. Ortalama 18-20 bin lira civarıydı. O yüzden burada almak daha mantıklı oldu. Öyle. Ben şimdi ürünleri kutudan da çıkardım. Hatası var mı diye bakmak için. Hani gerçekten çok çok güzel ya. Hani iyi ki bu rengi seçmişiz. Dediğim gibi bunların fiyatı biraz pahalıydı. Hani 200 euro tanesi ama kaliteli olduğu belli. Bence çok güzel. Hani rengi olsun, dizaynı olsun. Aşırı güzel ya. Neyse artık inşallah güle güle kullanırız Göksu'mla. Ben biletimi aldım. Cuma günü Türkiye'ye giderim inşallah. Artık Cuma gününden itibaren nikah işlerine başlayacağız. Önümüzde biraz uzun bir süreç var. Bunları da artık size paylaşırız. Ve bu arada size şunu söyleyeyim. Gerçekten nefes nefeseyim ya. Ya Göksu yanındayken video çekmek zor değil ama Göksu'yken çok zorluyor gerçekten. Yani tekrar tekrar kusura bakmayın. Saçmalamış olabilirim. Neyse artık ben videoyu burada kapatayım. Kendinize iyi bakın.
Evet, tekrardan Emrah'a çok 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 teşekkür ederim. Zaten onu çok özledim ve böyle bir sürpriz yaptığını görünce de videoyu izlediğimde gerçekten çok duygulandım yine her zaman olduğu gibi. Çok teşekkür ederim. Çok mutlu oldum. Hem aslında telefondan ziyade beni işte en çok mutlu eden şey Emrah'ın bu zamanda bana çok fazla destek oluyor olması. Gerçekten orada hiç yorulmadan, usanmadan, bıkmadan bütün mağazaları gezip işte hep bir şeyleri çabalayıp yapıyor olması gerçekten. Normalde biliyorsunuz erkekler mağaza gezmekten nefret eder ama Emrah yani bu süreçte sürekli bana Göksu bak burada bu var, şurada bu var, buraya gidebilirim, buradan alabilirim, böyle yapabilirim, şöyle yapabilirim. Gerçekten çok destek oluyor. O yüzden çok teşekkür ederim tekrardan ona. Çok mutlu oldum. Artık bu videoyu kapatayım arkadaşlar. Umarım videomu sevmişsinizdir. Sevdiyseniz like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir de beni Instagram'dan takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Açıklama kısmına Instagram'ımı sabitlemiş olacağım. Oradan bana ulaşabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.